Hadi söyle bakayım merhaba arkadaşlar.
Oha,
Bugün makyaj yapacağız. Hadi çantamızı açalım bakalım neler varmış içinde. Aa, içi boş. Öbür çantanın içinde neler varmış? Çok güzel çantan var. Nereden aldınız?
Akela.
Kim aldı sana bu çantayı?
Akela.
Aa, hemen Meryem Şura'ya yardım edelim. Çantasını açmak için. Ay açamıyorum. Bu çanta çok güçlüymüş. Aa, bunun içinden neler çıktı bakayım. Bir telefon var burada. Elindeki ne Meryem Şura? Meryem, onunla ne yapılıyor kızım? Pıs pıs. Onun adı parfüm mü? Evet, Meryem Şura. Ay, bak kızımın aynası da varmış. Aynası da varmış. Aynaya ne diyorsun sen bakayım? Var mı benden güzeli bu dünyada? Evet, dudağıma sürülüyor göze. Evet, çok güzel oldun. Çok güzel oldun. Aferin sana. Onun adı ne Meryem?
Ne?
Makyaj. Krem.
Hayır.
Ruj mu onun adı? Tamam. Saçını tara şimdi de.
Şimdi
Oo.
Vay. Vay.
Aferin.
Paş. Başım.
Evet. Aa, o neymiş? Telefon çaldı. Abin arıyor.
Ola abi ben
Meryem evde makyaj yapmış. Abin neredeymiş Meryem?
Evde.
O da evde miymiş? Görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz.
Aferin. Başka neler varmış çantanın içinde? Başka? Bir tane de küçük tarak varmış şurada, ben görüyorum. Onu da göster bakayım. O tarakla saçını taradın mı? Prenses tarağıyla. Evet, çok güzel. Ah.
Abim aradı.
Abin mi aradı? Hadi abinle konuş.
Alo abi. Alo abi.
Abisi neden ses vermiyor?
Abi. Abi telefonu.
Kapatmış mı?
Kapatmış.
Anladım. Hadi sen. Sen ne yapıyorsun telefonla?
Alo abi.
Efendim.
Bir tek telefonu.
Aa, Meryem Şura buradaymış. Çiçek ol bakayım. Gül bakayım. Ağla bakayım. Üzül bakayım. Don bakayım. Okus pokus. Meryem uyusun. Okus pokus. Meryem uyansın. Okus pokus. Meryem uyusun. Okus pokus. Meryem uyusun. Okus pokus. Meryem uyandı. Hadi görüşürüz arkadaşlar da bakayım.
Güle güle.
Gel.
Baba.